Rüyada aşık adam görmek olumlu olarak yorumlanabilir. Rüyanızda aşık bir adam gördü iseniz neşeli güzel günler yaşayacak demektir. Evli iseniz daha romantik anlar sizi bekliyor, eğer değilseniz sakin ama huzurlu bir hayat sizi bekliyor demektir. Kaliteli güzel insanlar biriktirecek ve eğleneceğiniz aktiviteler yaparak hayatınızda mutlu anılar biriktireceksiniz. Ayrıca başka bir yorumda eşinizden manevi anlamda destek görebilir, belki ondan size olan bir hediye alabilir ve sonrasında güzel ve mutlu anlar yaşayabilirsiniz. Eğer evli değilseniz yakın zamanda çok büyük bir aşk yaşayacağınız biriyle karşılaşabilirsiniz. Rüyada aşık adam görmek bazen de tam ters anlamda yorumlanabilir. Acı, keder ve eleme işaret eder. Eğer siz aşık olduğunuzu gördü iseniz üzüntü yaşayacaksınız demektir. Rüyada kendisine aşık adam görmek. Rüya sahibi rüyasında kendine aşık olan birini gördüyse kısmetler nedeniyle nazara gelecek demektir. Güzelliğiniz nedeniyle herkes sizin hakkınızda konuşacak anlamına gelir. Belli nedenlerden dolayı size etrafınızda olan kimselerden devamlı olarak eğer bekar iseniz evlilik baskısı göreceğinize delalet eder. Bir süre sonra yapılan bu baskılar nedeniyle sevdiğiniz insanları üzebilirsiniz. Dikkat edin! Rüyada aşık olduğunu görmek. Eğer bir erkeğe ya da bir kadına aşık olduğunuzu rüyanızda gördüyseniz hayatınızda kısa ve hafif de olsa bir sorun yaşayacağınız anlamına gelir. Rüya sahibi bu problemi kısa zamanda çözecektir ve çok etkilenmeyecektir. Platonik bir aşk yaşadığınızı gördüyseniz olumsuz bir haber alacaksınız demektir.